Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Size Minecraft'ta ne öğreteceğim? Bir dahaki videoda ne yapmıştık? Minecraft'ta F R bedava indirmeyi öğretmiştik. Öncelikle bir şey öğretmeyeceğim bugün. Hem bir şey, pardon. Hem bir şey öğreteceğim. Hem de şey yapacağım. Şöyle Wi-Fi'yi kapatalım. Hem bir şey öğreteceğim hem de şey yapacağım. Hmm. Yeni gelen sürümü size göstereceğim. Lan oyunda birisi girmiş çıkmış. Steve diye birisi. Şimdi yeni güncelleme hakkındaki şeyleri size hemen göstereyim. Şuradan alıyorum yeni gelen eşyaları. Yani bak şu yeni geldi. Round gold, round iron falan, round copper, değişik şeyler geldi. Copper falan değişik şeyler geldi. Ben hemen yeni gelen şeyleri alıyorum şuradan. Şuradan. Yeni şeyler de geldi. Hayvanlar da geldi. Yani yeni gelen şeylerden birilerini gösterdim. Biz nasıl koyduk? Aa evet, yeni pet geldi şöyle arkadaşlar. Pet dediğim yeni hayvan geldi. Değişik. Onun direkt yumurtasını koyayım. Bu su hayvanı olduğu için o da sudan çıkıyor. Şu rengi var, bu rengi var. Sonra başka bu rengi var, bu rengi var. Bir de sarı rengi var. Bu hayvan çok değişik bir hayvan. Şu büyüteç geldi. Büyüteç dediğim böyle dürbün geldi. Gayet güzel böyle. Hani telefonda böyle yakından bakamıyorsunuz, bilgisayarda bakıyorsunuz ya. Onun için şey geldi işte. Böyle ineğin popişi. Çok pis kokuyor ya. Buradan bile kokuyu alabiliyorum. Yeni başka keçi geldi. Goat. Goat. Böyle keçi. Çok güzel zıplayabiliyor dağ keçisi olduğu için. Zıpladıklarını göremiyor muyuz? Hadi zıplasınlar bir. Zıplamıyorlar. Bir de arkadaşlar yeni şey geldi. Mürekkep balığı geldi. Ben buna şey diyorum. Gökkuşağı mürekkep balığı diyorum. Değişik, bayağı değişik. Biliyorsunuz artık madenler de değişti. Onları da göstereceğim. Şimdi kar tozu kovası geldi. Artık bu arada şöyle koyalım karı. Şurada kardan bir yer yapıyoruz kendimize. Mesela karlı bir yere gittiğinizde artık karın üstünde rahat rahat yürüyemeyeceksiniz. Çünkü karda böyle içine giriyorsunuz ve ekran bakın ne oluyor. Bekle şöyle yapayım. Evet, ekran ne oluyor ama üstünüze çok koruyacak bir zırh giyerseniz bak şu karın içine girersiniz, böyle kışkırtma yaparsınız. Çok soğudu ekran be. Çıkalım şuradan.
Bir de arkadaşlar karda yürümek için şu bot falan giyersek ne olur ona bakalım bir. Bir şey olur mu olmaz mı? Şu kafamıza zırh da takalım. Aynı şekilde oluyor. <laughs> Pek bir şey fark etmedi. Ama en azından belki canınız gitmez. Bilmiyorum. Şimdi normal kar koyalım. Bu kar tozu kovası diyor. Kar topu. Hemen kar şurada olması gerek. Kar. <laughs> Düz kar. Yok. Aa, evet, karda yürüyünce bir şey olmuyor. Bak bu kar tozu kovası. Şu da kar. Şu kar tozunda yürüyünce oluyor sanırım. Kar tozu diye bir blok mu var ya? Belki yoktur kar tozu diye bir blok ama ama şöyle şey yapalım. Yani böyle yeni güncelleme. Bir de şey göstereceğim. Şunları envanterden bir silelim. Yanlışlıkla blok aldım. Bunları sildik. Maden güncellemesi. <laughs> Çok değişik şeyler geldi. Bak normal demir falan ne oldu bak. Elmas cevheri. Lapis. Evet, kömür falan. Kömür değişmiş. Bir dakika. Şu tıkı. Kömür cevheri değişmiş zaten gördüğünüz üzere. Eski kömür cevheri daha farklıydı. Bu değişmiş. Altın da gayet çok değişmiş. Altın daha çok değişmiş. Yani kömür cevheri pek değişmemiş ama yani altın cevheri daha çok de- değişmiş. Demir cevheri de kömür gibi çok değişmemiş. Ama yine de değişiklikler var. Bunu anlayabiliyoruz. Lapis taş de cevherine bakıyoruz. Bu da değişmiş. Bunun, bu da azıcık değişmiş ama altın çok değişmiş bence. Redstone cevheri de altın kadar değişmiş yani. Ama ben en çok redstone'u seviyorum çünkü kırmızıyı seviyorum ben daha çok. En sevdiğim renk de kırmızı zaten. Şimdi elmas cevherine bakıyoruz. O da azıcık, çok az değişmiş. Şekilleri değişmemiş ama şekillerin renkleri biraz daha böyle parlamaya başlamış. Böyle parlamış. Böyle tek mavi değil de parlamış. Zümrüt çok ama çok az değiştiğini görebiliyoruz ama yani o kadar da çok değişmemiş. Bence daha güzel olmuşlar. Bu da parlıyor. Bence daha güzel olmuşlar arkadaşlar. Şöyle yine koyalım, yine bakalım. Bence gayet güzel olmuş bu güncellemede.
Bakıyoruz. Bir de bunlar yerine farklı şeyler gelmiş. Bak şu bakır cevheri. Bakır gelmiş zaten oyuna. Hepsinin bak mutasyon hali gelmiş. Baksanıza hepsinin farklı hali gelmiş. Bunu anlayamadım ben nasıl bir şey. Şunu şöyle yapıyoruz. Dur, bakır cevherini de gösterelim. Bakır cevheri zaten gelmişti. Öyle biliyorum. Geldiğini biliyorum. Bakır da artık var zaten. Bakır cevheri de böyle zaten. Hepsinde yenileri gelmiş. Böyle değişik bakır cevheri gelmiş. Ne, ne olduğunu bilmiyorum. Böyle değişik kömür gelmiş. Değişik demir ve altın gelmiş. Aynı yerleri ama etrafında siyahlıklar var. Bunu da zaten fark ettiğinizi anlıyorum. Şöyle lapis cevheri de değişik olmuş. Böyle etrafında siyahlıklar gelmiş. Rus uğraşmış gibi olmuş. Diamond ve e, zümrüt cevheri de aynı şekilde değişmiş. Bu şekilde yani değişiklikler. Bu öbür yeni gelen böyle şu siyahlı elmaslar falan filan filan ne işe yaradığını anlamadım ben. Deneyeceğiz birazdan. Pek deneyeceğiz ama pek anlamadım ben şu an ne işe yaradıklarını. Siz de anladıysanız yoruma yazın. Şimdi başka bir de şey gelmiş. Şöyle türlü türlü bakırlar, renk renk bakır. Bu da bak bak yeni şu bakır zaten vardı diye biliyorum ben. Şöyle bir bakır bloğu gelmiş. Bir tane daha şöyle. Bunların ikisi farklı diye biliyorum. Bakın. Yani farklı bunlar. Şöyle, şöyle ve şöyle ve şöyle ve ve şöyle bloklar gelmiş. Şimdi bu ve şunun arasında pek bir fark göremiyorum. Bu da böyle onun biraz daha eş, eks, ek, eskimişi <laughs> söyleyemedim. Bu da böyle mavimsi ve yeşil bakır. Bu da şey bakır. Değişik değişik bakır blokları gelmiş. Zaten dünyada da bakır azalıyor. Şöyle yeni gelenler zaten böyle. Ölmüş. Tek bir tane kalmış. Şurada. Dürbün gelmiş değil mi? Dürbüne bakalım o zaman. İşe yarıyor sonuçta yeni gelenler. Bakın nerede nerede nerede? Dur. Bakın şurada bir tane kalmış, yazık. Sövmüş, şurada bir tane kalmış. Dürbün işe yarıyor zaten. Şunu atalım dürbünü aşağı.
Şimdi yeni gelenler sanırım ki bu kadar. Daha varsa söyleyeyim, ben bu kadar gördüm. Şimdi arkadaşlar size şey göstereceğim. Şunları bir envanterden çıkarıyorum arkadaşlar. Görünmez blok ve komut bloğu almayı göstereceğim. Başta görünmez blok yapıyoruz. Şöyle şu işareti koyuyoruz önce bir tane. Sonra give yazıyoruz. Give boşluk. Evet. S yazıyoruz. Sonrasında zaten burada şu arrow diye bir blok var. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Air diye bir blok mu var? Hava. Hı? What? Benim hemen. Arkadaşlar bana hava mava gelmedi. What? Boş ver. Biz yazmaya devam edelim. Give Here yazdım. <laughs> Give evet. Boşluk. Görünmez blokta şöyle bariyer yazıyoruz. Bariyer yazıyorsunuz ve tıklayınca envanterinize geliyor zaten. Bak buna basıyorsunuz. Bariyer gözüküyor. Böyle gözüküyor. Şöyle ev gibi bir şey yaparım. Duvar çekerim. Evet, bariyer gözüküyor şu an. Ama böyle envanterde olmadığında gözükmüyor. Bakın yürümeye çalışıyoruz, yürüyemiyoruz. Böyle yürümeye çalışıyorum, yürüyemiyorum. Burada blok var çünkü. Bakın elinize aldığınızda gözüküyor ama yokken gözükmüyor. Görünmez blokta böyle zaten. Bak ilerliyorum. Bak üstünden geçip gittim ama bu blok görünmüyor. Ama böyle olduğunda görünüyor. Şimdi komut bloğu almaya göstereceğim size. Komut bloğu. Şimdi komut bloğunu da göstereyim. Komut bloğunu da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle o işareti koyuyorsunuz. Give yazıyorsunuz yine. Evet. C yazıyorsunuz. Ve com pardon. Command Um, bir dakika. Um, alt yazıyorsunuz. Blok yazıyorsunuz. Şöyle yaptığınızda zaten envanterinizde komut bloğu geliyor. Şu ayrıca üç farklı komut bloğu yazarak yapmayın da direkt şuna basıyorsunuz. Burada renkleri var. Zincir yazınca yeşil komut bloğu oluyor. Yeni yapınca o oluyor. üç komut bloğu da böyle yapılıyor zaten. Şurada yapacağınız komutu yazabilirsiniz. Tabi komut yapmayı öğrenmeniz gerek öncelikle. Arkadaşlar şimdi videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Bye bye değil. Ve arkadaşlar kanala daha çok ne video gelmesi istiyorsanız söyleyin daha çok. Hepinize görüşürüz. Bye bye.